İyi akşamlar Türkiye. Komidini Resimiki TV Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben haber spikeriniz Bora Ünsal. Bu akşam sizlere 2020'den son kez sesleniyor ve yine sizler için birbirinden güzel ve eğlenceli haberler hazırladım. İlk haberimize geçelim. Dans eden şirin bebekler. Haberimiz için şimdi Çin'e gidiyoruz. Çin'de yaşayan iki şirin bebek müzik eşliğinde o kadar güzel dans ediyorlar ki hadi bu bebekleri hep birlikte izleyelim.
춤춰봐, 지호 춤춰봐. 춤춰.
2020 böyle geçti. Evet, şimdi 2020 koronanın kapışmasını ekranlara getiriyoruz. Hep birlikte izleyelim. Yarışma hazırlığı. Sıradaki bir kardeşimizin evine gidiyoruz. 2021'de O Dansçı Sensin yarışmasına hazırlanan kardeşimizin performansını hep birlikte izleyelim.
On va faire les mêmes moves, hein? Continue, genre 40 secondes au moins.
Korona yokken sıradaki haberimiz için çok eskilere gidiyoruz. Ne güzel günlerde o korona olmayan yıllar. Şimdi bir amcamızın doya doya göbek attığı koronasız yıllara gidiyoruz ve hep birlikte onu izliyoruz.
Wind up your body till the morning. Then girl, wave up your hand because you know You're tight. Woman, function go long, woman, you know say you're right. Because woman, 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 they make the skin thing rise. Anytime I press up on your thighs, baby, I'm the man to rock you all night, make you feel alright. Giving you the love in your life, make you sweat till the morning light. Make this skin thing rise. Anytime I press up on your thighs, baby, I'm the man to rock you all night, make you feel alright. Giving you the love in your life, make you sweat till the morning light.
Kısa bir reklam arası, sonra tekrar birlikteyiz. Bizden ayrılmayınız.
Baba, kapıyı açamıyorum. Babacığım, şu kapıyı açar mısın? Yeter artık. Baba, kapıyı açamıyorum.
Nasıl açamıyorsun ya kapıyı? Neyi açamıyorsun? Ben nasıl açıyorum? Çık dışarı. Bu bir anası iki zaten ya. Çık dışarı. Çık. Altında.
There she was, just a walking down the street singing.
Renault Fluence. Onunla tüm yolculuklar birinci sınıf.
Eşe kur. Şimdi bir eve gidiyoruz. Sevgili Ahmet abimiz eşini dans ederek ve onu nasıl sevdiğini göstermek istemiş. Hadi hep birlikte izleyelim.
Eşek geldin, eşek gideceksin, beni ne zaman seveceksin? Bir sağa baktım, bir sola baktım, anama mı göndereceksin?
Büyük yetenek. Şimdi sizlere bir müzisyen izleteceğim. Bu müzisyen o kadar yetenekli ki kendi başlı başına bir orkestra ve az solist. Hep birlikte izleyelim.
İnimin İnmeden, penceresi dinmeden, geldi de geçti görmeden, muhtarım oldu Kezban yenge. Yenge yenge Kezban yenge, oduna mı gittin Kezban yenge? Yenge yenge Kezban yenge, azam oldun Kezban yenge. İpek gömlek belinde, inci gerdan boyunda, cümle alem dilinde, muhtarım oldun Kezban yenge. Yenge yenge Kezban yenge, oduna mı gittin Kezban yenge? Yenge yenge Kezban yenge, azam oldun Kezban yenge.
Böyle sakarlık görülmedi. Şimdi sizlere bir sakarlık derlemesi izleteceğim. Böyle sakarlık ne gördüm ne duydum ama varmış. Hadi hep birlikte izleyelim.
Він зараз наїбнеться, спорим.
Go! Go, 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 go! Don't fall, don't fall off. Annie, don't fall!
Kumsalda acı son. Şimdi bir kumsala gidiyoruz. Top oynayan gençler topu kaçtığında oradan geçen bir kişiden yardım istiyor. O da ne mi yapıyor? Hep birlikte izleyelim. Kısa bir reklam arası sonra tekrar birlikteyiz. Bizden ayrılmayınız.
Bu yorucu günde nihayet sona erdi. Küçük bir kaçamağı hak ettin. Şimdi kendini ödüllendirme zamanı. Evet, sen de bu zevki istiyorsun. Seni bekleyen zevki hayal ederek alt dudağını ısır. Gözlerini kapa, kocaman bir ısırık al. Abo. Beynin dondu değil mi? Merak etme, birazdan geçer. Çivi çiviyi söker, hadi bir ısırık daha al. Çikolata kaplaması coşkuyla çatırdıyor. Artık kendini engelleyemiyorsun. Unutma, bütün gözler senin üzerinde. Bu senin dünyan. Etraftaki her şey senin istediğin gibi. Bu dünyanın merkezinde sen varsın. Dondurmayı daha seksi yemelisin. Daha seksi. Evet, işte böyle. Daha da zevk dolu, daha ihtiraslı, çıldırmak falan üzeresin. Evet, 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 evet. Selin Hanım.
<clears throat> Selin abla bir bey geldi ama tanıdık mı? Diğer abiler gibi seksi de değil.
Hayırdır? Kimsiniz siz? Ne yapıyorsunuz evimde? Lan tıt tıt! Git üstüne bir şeyler giy. Sen de indir o palmiyeyi. Git! Bebişim ne yapıyorsun? Biz seninle bunları konuşmadık mı? Ne hale getirmişsin evi? O dondurma neyine yetmiyor? Yine mi zevk peşindesin?
Neyin peşindesiniz? Reklamların mı, dondurmanın mı? Gidin bir panda alın, afiyetle yiyin. Çubuktan çıkmayan kodu hiçbir yere göndermeyin. Bu pahalı hediyeleri kazanmak için milyonda bir olan şansınızı da tepiverin. Çıksa da vergisini ödeyemezsiniz zaten. Panda. Abartılı vaatlerden uzak, sadece dondurma.
İçi buz gibi dağların serin gölgesinden gelen sütle yapılmış muhteşem dondurma. Dışı enfes çıtır çıtır çikolata kaplı. Sapı böyle tap tahta upuz.
Bakkal efendi. Sen bize iki tane dondurma gönder.
Panda mı?
Evet, evet. Evet, panda olsun.
Tamam abi.
Hadi bakalım, sağ ol.
Kartla mı öde? Adres ver. Kapattı.
Sırada eğlenceli korona haberlerimiz var. Köyünüze korona gelmiş. Şimdi Konya'nın bir köyüne gidiyoruz. Muhabirimiz tarlada çalışan bir kişiye sorduğu soruyla aldığı cevap hayli ilginç ve bir o kadar da eğlenceli. Hep birlikte izleyelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam yeğenim.
Amca biz Konya'dan geldik. Köyünüzde korona varmış.
Korona mı? Kimlerden bu korona? Yeğenim.
Amca korona korona.
Kimlerden yeğenim korona? Ben sülalesini, anasını, babasını söylesem bilirim. Köyün hepsini bilirim yeğenim ben.
Amca şey değil bu. Hasta korona bu.
Korona. Burada Fatıma ne var? Havana var, hava var. Ama sülalesini söylesem bilirim.
<laughs> Amca korona korona hastalık olan korona.
Hastalık biz onu bilmez.
Camideki korona uyarısı 1. Şimdi sizleri Rize'de bir köyüne götürüyorum. Köyün imamı camiden vatandaşlarını uyarıyor. Hadi birlikte izleyelim.
Değerli Beydereköy sakinleri, evde kalın evde.
Hastalık var hastalık. Size hava geliyor. Evde durun. Ateşi yakın, çay demleyin, funduğu kavurun, oturun evde. Dışarıda bir şey yok. Hastalık var. Size iki tane iyi haberim var. Köyümüzde hiç korona hastalığı vakası yok. İkinci güzel haberim, köyde dedikodu da yok. Kimse dedikodu yapmay. Evden dışarı çıktığı yok. Evde kalın. Evde kalın. Allah sonumuzu hayır eyleye. Amin.
O kadar camiye yardım ettik de bir tane şeyimiz olsun da anonsumuz ne olacak? Hoca gelmedi daha.
Yok, gelmedi.
Boş ver.
Camideki korona uyarısı 2. Sıradaki haberimiz için de Aydın'a gidiyoruz bu sefer. Köyün imamı camiden vatandaşını uyarıyor. Hep birlikte izleyelim.
Beni bakın lan, cavurun ilikle. Kaç gündür yırtınıp duruyorum burada dışarı çıkman, evde kalın virüs var diye. Bok görmüş sinek gibi altlayıp duruyorsunuz dışarılara. Virüs var, korona kapacaksınız, başımıza iş açacaksınız. Jandarmalar dışarıda görürse götümüzü kesecek bak benden demesi. Muhtarlık olarak köyümüze 200 kilo kolonya aldık. Elinizi yüzünüzü silip durun. Fazla koklamayın, kafa yapar bir de sizle uğraşmayın sonra. Bir ihtiyacınız olursa beni arayın, getireceğim söz. Fazla öpüşüp koklaşmayın, virüs var virüs. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.
Kedi ve korona uyarısı. Bilinmeyen bir bölgede çekilen bu videodaki kedi çok tatlı. Bir caminin imamı korona için vatandaşlarını uyarıyordu. Bunu duyan kedi gelen sesi dinlemek için cama çıkıyor. Hep birlikte izleyelim.
Sağlık Bakanlığı diyor dışarı çıkma, siz yine dışarıdasınız. Vallahi jandarma dolaşı toplayacak, haberiniz olsun. Ondan sonra muhtar gel beni karakoldan al deme. Vallahi gelmem, ne dersen dedin yeter ya.
Halime'ye koronayı sormuşlar. Halime ablamıza koronayı sormuşlar. O da öyle bir güzel ayar vermiş ki koronaya. Hadi hep birlikte izleyelim bunu.
Onlar ya.
Fadime, bu koronavirüsü ne olacak ya? Herkes hani çok tedirgin, çok korkuyor millet.
Şerefsiz onlar ya. Adi köpekler. Milleti korkutmaya hakkın yok tamam mı senin lan? Milleti korkutmaya hakkın yok. Köpeği köpek gitti oğlum. Yazık değil mi bunlara? Gerizekalı.
Bu gavurlara bir seslen. Çinlilere bu kedi yiyorlarmış, fare yiyorlar.
Domuz Çinli. Domuz Çinli. Gerizekalı Çinli. Gerizekalı aptal. Gerizekalı aptal. Hayvan itiymiş. Hayvan itiymiş. Hayvan itiymiş.
Fare yiyorlarmış Fadime mi?
Git. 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 Git.
Fadime, yarasa falan yiyorlarmış onlar. Yenir mi ya?
Mikrop mikrop yenmez. Asla yenmez.
Asla yenmez değil mi?
Keskinlikte olmaz. Keskinlikte olamaz.
Kesinlikle.
Keskinlikte, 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 keskinlikte.
Ne yesin? Ne yesinler Fadime?
Kaynanmış tavuk yesinler, kaynanmış. Kaynamış tavuk iyi oluyor. Kaynamış tavuk iyice oluyor.
Tamam.
Hah, onu yesinler.
Korona nasıl bulaşıyor? Sıradaki haberimizde size temsili korona nasıl bulaşıyor izletmek istiyorum. Buyurun izleyelim ve öğrenelim. Kısa bir reklam arası ve sonra kapanış için sizlerle tekrar birlikteyiz. Bizden ayrılmayınız.
Merhaba. Paranızı boşa harcamayı bırakın. Bu yatırım fırsatı kaçmaz. İstanbul'un merkezinde Taksim'e 15, Mecidiyeköy'e 5 dakika mesafede şehrin kargaşasından uzak, huzur dolu bir atmosfer sizleri bekliyor. Zincirlikuyu Mezarlığı. İstanbul'un göbeğinde bir ölü yatırım projesi. Ulaşım sorunu yok, metroya yer altından direkt bağlantı. Siz huzur içinde yatın diye burada her türlü önlem alındı. Özel olarak yetiştirilmiş güvenlik görevlileri sayesinde altın dişleriniz, kaplamalarınız güvende olacak. Seçkin komşularınızla 3+1, 2+1 ve stüdyo mezarlık alternatifleriyle kıyamete kadar sürecek bir mutluluk projesi. Sakın ölü yatırım deyip geçmeyin. Her canlı bir gün ölümü tadacaktır. Zincirlikuyu Mezarlığı. Ölünü öpeyim, bu fırsatı kaçırma.
Evet sevgili izleyenler, bir Komidini Resimiki TV ana haber bülteninin ve bir yılın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. 2020 yılının son mutlu ve eğlenceli haberini sizlere sunmuş bulunuyorum. Bu akşam bir kapanış müziği kullanmayacağım. Bugün yılbaşı ve hepimizin az da olsa eğlenmeye gülmeye hakkı vardır. Bu yüzden sizler için kapanış müziği değil, kapanış videosu hazırladım. Hatırlar mısınız eskiden tek kanallı televizyonların olduğu yılbaşı gecelerini? Aklımıza ilk gelen yılbaşı piyangosu ve o büyük hayaller yok muydu ya bana çıkarsa diye. Ve hemen ardından da o akşam tam gece 12'de yapılacak olan Oriental Show'du. Evet, sizleri bu akşam 1983 yılbaşına götürerek nostaljiyi yaşatmak istiyorum. Yani Nesrin Topkapı'nın o muhteşem unutulmaz Oriental Show'una. Ama önce sizlere 2020'nin son veda konuşmasını yapmak istiyorum. 2021'de her şey herkesin gönlünce olsun. Savaşların, salgınların bittiği, kadın cinayetlerinin son bulduğu bir yıl olsun. Dilerim herkes aklından kalbinden geçen her şeyin en güzelini, en hayırlısını yaşar. Güle güle 2020, hoş geldin 2021. Mutluluklar dilerim. Yarına daha mutlu, daha iyi bir güne uyanmanızı bir sonraki haber bültenimize görüşmek dileğiyle iyi geceler Türkiye. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan.